Merhaba arkadaşlar, Muhabbetül Sınav kanalına hoş geldiniz. Bugün Ercan Hocam'la sizlerle Adjective Adverb soruları çözeceğiz. Evet hocam, nedir bu Adjective Adverb'ün ahvali?
Evet hocam, şimdi bu adjective adverb dediğimiz konu sınavlarda doğrudan sorulmakla beraber bazen sorulmaya da biliyor. Yani illa soru çıkar diyemiyoruz ama bilmekte fayda var sonuçta sıfat zarf konusu. Bu tam benim konum bu arada. Sola bak, sağa bak, yapıştır geç konusu. Burada bazı teknikler, bazı formüller var. Onları bildikten sonraki bunları göstereceğiz zaten. Kolay bir şekilde yapabileceğimize inanıyorum.
Yani sınavlarda direkt sorulmasa da anlamı etkiledikleri için diğer soruları çözmede muhakkak yardımcı oluyor.
Tabii.
Ayrıca proficiency sınavlarında muhakkak sorulan bir soru.
Ya bazı sınavlarda tabii.
Üniversite hazırlık atlama sınavlarında muhakkak soruluyor.
Bazı sınavlarda kesin soruluyor. Mesela şeyde de soruldu bu. En sonki YDT sınavında da çıktı bundan bir tane. The more, the more, the more çıktı hocam.
Ne çıktı hocam? The more, the more. Ne kadar ekmek o kadar köfte kalıbı.
The more. Aynen, o da var zaten. Göreceğiz formülünü.
Evet hocam.
Bakalım, başlayalım.
Hemen birinci soruya geçelim.
Evet hocam.
The sales manager, satış müdürü demek sales manager, spoke to us, bizimle konuştu. Direkt sağ tarafa bakıyorum. To make us realize. Burada bir causative yapısı var. Bize fark ettirdi. Fark ettirmek için. Neyi fark ettirmek için? Müşterileri bekletmemenin ne kadar önemli olduğunu fark ettirmemek için bizimle konuştu. Nasıl konuştu? Yeterince sert bir şekilde konuştu derim. Buraya C şıkkını işaretlerim.
Evet. Burada hocam şimdi formül var. Bir formülü bilen biri buraya girmeden rahat bir şekilde yapabilir.
Nedir hocam formülümüz?
Öncelikle hocam bu adjective adverb konusu sağa bakma konusudur genellikle.
Evet.
Şimdi sağa baktığımızda to verb var hocam.
To görüyoruz.
To make, to verb ifadesi. Boşluğun sağında eğer to verb görürsek hocam ya enough olur. Yani enough artı to verb kalıbı diyebiliriz buna.
Evet hocam.
Enough artı to verb. Ya da to to kalıbı. To adjective adverb to verb. To to kalıbı.
Burada birinci. Enough.
Şimdi baktığımızda ikisi de var şıklarımızda. Adana ve Ceyhan. Şimdi Adana ve Ceyhan'ın hem anlamsal olarak farkı var zaten. Mesela too ifadesi olumsuzdur. Bir şey olmayacak kadar çok demek.
Aşırılık belirtir.
Aşırılık verir.
Yani bu haber doğru olmayacak kadar iyi falan.
Gibi. Too good to be true falan ifadesi var böyle.
Evet.
Enough ifadesi yeterince demek zaten. Yani olacak kadar demek. Yani too'yu çevirecek olursak olmayacak kadar çok demek. Enough'ta ise olacak kadar yeterince iyi miktarda anlamda.
Burada da bir yeterlilik ifadesi var.
Hem o var hem de bir de yapısal da fark var hocam. Şimdi Adana'da sıfat var. Too firm diyor. Yani sıfat.
Evet.
Ceyhan'da ise firmly diyor. Yani zarf var. Zaten buraya Adjective adverb ayrımını yapabilen biri rahat bir şekilde o C şıkkını gelebilir. Şimdi peki farkı nasıl veriyoruz?
Burada bir fiil olduğu için buraya bir adverb olması lazım.
Nitelenen ne? Yani burada firm mü? Yani sert katı bir şeyden mi bahsediyor? Yoksa sert ve katı bir şekilde mi? Spoke diyor, konuşmak diyor. Yakınlara bakıyoruz. O zaman bizim de sert bir şekilde konuştu diyeceğiz.
Evet hocam.
Yani Ceyhan.
Çok güzel açıkladınız. Diğer ikinci soruya geçiyoruz.
Geçelim hocam.
With an area of blah blah blah. Bunu okuyacak halim yok şu an.
Yok hocam çok ne o ya, ben Türkçesini bile şu an çözemedim.
Bunun Türkçesini okuyalım.
<laughs> 1 milyon 541.
1 milyon 540 bin 680 kilometre kare alan içerisinde Quebec ve Alaska diyor.
Hey hey boş ver hocam.
Daha sonra twice diyor. Burada iki katı diyor hocam. Burada iki katı dediği için burada bir karşılaştırmaya girecek. Yani Texas'ın iki katıdır diyebiliriz. İlk tarafta da Quebec'le Alaska'yı karşılaştırmış. İki şıkta da karşılaştıracak hocam. Burada Edirne var. Quebec Alaska'dan büyüktür. Texas'ın da iki katı büyüklüğündedir. Burada iki katı, üç katı dediğinde zaten biz bir as as kalıpları alıyoruz.
Evet hocam, bir de şimdi burada bir diğer formülümüz, yapımız, stratejimiz şu. Boşluğun sağı dedik ya, bu konular boşluğun sağı konusu. Şimdi her iki boşluğu da bakabiliriz, fark etmez. Neresinden bakarsan bakalım ikisinden sonra da isim geliyor. Birinde Alaska geliyor, birinde Texas geliyor. Boşluğun sağında hocam sıfat gelirse eğer ne olur biliyor musun? Ya more than olur ya as as olur.
Evet.
Yani sağ tarafta isim varsa, zamir varsa, yarım cümle varsa ya more than, yani şu şundan daha fazla ya da şu şunun kadar diyeceğiz. More than artı isim ya da as as artı isim. As as artı isim. Şimdi bu ikisi gelir zaten. Ve iki boşlukta bakıyoruz zaten isim geliyor. Dolayısıyla her iki tarafa da bunlardan biri gelecek mi?
Evet.
Gelecek. Hiç gerisine hocam bakmaya bile gerek yok. Niye? Şıklarda zaten en ikisini birden böyle bu şekilde veren Edirne var. Ki ikinci boşluğun önündeki o twice ifadesi rakamsal ifadeler senin dediğin gibi ya more than alır ya as as alır. Yani ya iki katından fazla diyeceğiz ya da iki katı kadar diyeceğiz. Gene aynı şekilde bizi Edirne'ye götürüyor.
Evet hocam. Üçüncü soruya geçelim. The house is in. Bu mess'i gördüğümde bu mess bir isimdir. Bu da such a mess. Öylesine bir dağınıklık içerisindeydi ki such a mess that, such that kalıbı var.
Aynen.
Araya bir noun girmiş. O yüzden direkt Adana işaretleyebiliriz.
Burada hocam yine ikinci boşluktan sonra gene sağdan sağdan gidecek olursak ne var? SVO var. Subject, verb, object.
Evet. Tam bir cümle var aslında.
Şimdi tam bir cümle varsa that artı SVO kalıbı diyoruz biz buna.
Evet.
Yani sıfat zarf konusunda, adjective adverb konusunda that artı subject, verb, object gelir. Zaten bu durumda ya A olur ya B olur. Aralarındaki fark da şudur. Such içeriye isim almak zorundadır. Bakın alabilir değil, almak zorundadır. Sıfat alabilir, almayabilir ama isim olmak zorundadır. So ise bir sıfat veya zarf almak zorundadır. Yine isim alabilir, almayabilir. Onu bilemem.
Şimdi bu durumda nedir? So sıfat that, such isim that diyoruz. Zaten mess burada isim olduğunu biliyoruz. Such a mess that.
Evet.
Sıfat hali messy'dir. Messi de iyi dağıtır ha.
Messi vurdu, gol oldu hocam.
Hani Mess'le Messi ben hep bağlantılandırırım.
O Ertem Şener miydi hocam? Messi, Messi bu adam neyin nesi diye öyle bir şey vardı.
Messi, Messi. Vallahi herkes olabilir.
Hı hı.
Ertem o yapar, o Ertem o işleri. <laughs> Bu mess mesela dağınık. Ben hep şey derim. Böyle Messi'den aklınıza gelsin. Dağıtır geçer.
Ve Messi falan deyince benim biraz kafası karışık böyle saçı dağınık elemanlar var bakın.
Dağıtır.
Messi hair falan.
<laughs> Şey var, o Fatih var bizim, biliyor musun bonus?
Evet.
O mu geliyor?
Evet. Bonus Fatih'e selamlar o zaman.
Evet, o da Messi, o da pek selamlar olsun Fatih. Messi Fatih.
Evet. Geçiyoruz hocam.
Burada that, such that ifadesi.
Evet. Because of its location, lokasyonun itibariyle, lokasyonu yüzünden the skin yani cildimiz is perhaps boşluk bırakılmış to disease. Daha sonra başka bir organ diyor. Yani burada bir organ var. Burada ikinci bir organımız var. Yani ikisini karşılaştırma yapması gerekiyor. Karşılaştırma görünce de ben than görüyorum genelde. O yüzden Adana işaretleyebilirim.
Burada hocam yine ikinci boşluk. Sağına bakıyoruz. Bu tarz böyle boşluklar birbirine çok yakın olduğunda ikinci boşluğu baz alırım ben. Sağa baktım, ne var hocam sağda? Gene bir isim var.
Evet.
Yani cümle değil.
Noun var burada.
Cümle değil. To değil. To verb değil. Noun bu. Noun phrase diyebiliriz.
Hı.
O zaman ne olacak? Ne dedik biz? Ya more than ya as as olacak. As as yok şıklarda. Demek ki biri birinden daha fazla diyeceğiz.
Evet.
Susceptible to da maruz kalma, vulnerable to,
Evet. Prone to.
open to, prone to gibi maruz kalma diyebiliriz hastalığa.
Evet. Of all dediğimizde of all kalıbı süperlatifi çok seven bir kalıbı. Aralarından yani tüm işte almış olduğum tüm iş teklifleri arasından bu by far açık ara en iyi para ödeyeniydi. Süperlatif kalıbı bir tek C şıkkında var. Onu işaretleyebiliriz.
Bu şey kuralı hocam. Süperlatif severler. Bu şeyler var.
By far.
Severler var. Bir komparatif severler, bir de süperlatif severler.
Hı.
Bir de kırmızıyı severler. Allah ne roman oynamışlığım vardır o şarkıda.
Evet, o şarkıyı da severiz hocam.
<laughs> Şimdi hocam by far bu süperlatif sevenlerden biridir. Açık ara. En diyor. Yani buna bir tane daha böyle örnek verecek olursak of all var dediğin gibi.
Hı hı. Evet.
Bir tane daha verecek olursak quite var mesela.
Hı hı.
Oldukça, epeyce, en anlamında. Bunlar böyle genelde üçü birden süperlatif severlerdir. Bunlardan sonra the most, the best'i yapıştır geç.
Mesela şeyler de hocam nümerik bazı ifadeler ilk, son, işte gördüğüm en büyük şöyle I have seen kalıpları falan.
Onlar bir de tabii perfect tense. Mesela o perfect tense ifadeleri de çok.
Hı hı.
Hani have, has, ever verb 3 yapıları da I have received, yani şu ana kadar aldığım diyor.
Hocam burada da zaten bir perfect var yani.
Aldıklarımın içinde en diyeceğiz zaten.
Evet.
Çeviri onu yönlendiriyor bizi de by far'dan bile tek başına çıkar.
Evet hocam.
Comparative sevenlere de birkaç tane verecek olursak o zaman mesela boşluğun solunda olur bunlar bu arada. Severler derken onu kastediyoruz.
Much olabilir mi?
Much olabilir mesela much more.
Much better. Hı.
Mesela much more. Sonra a lot more.
Hı.
Sonra far more. Mesela by far the most alır.
Evet.
Far more alır. Much, far, a lot, a little, even gibi böyle bunlar more alırlar. Yani more derken sembolik olarak more.
Evet.
Comparative alırlar.
Yani er de olabilir.
Bunları gördüğümüzde yapıştır geç hocam more.
Diğer soruya geçelim hocam. Muhammed 11th was, bu 11 mi hocam, ne bu?
Bilemem hocam hani. 11 oldu.
Niye Roma rakamıyla yazıyorsun arkadaşım?
Demek ki öyle olacak.
Romalı mıyız biz?
Biz kim var eski Romalılardan? Şimdi Romalı hocam öyle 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 diyorlar ya. Ne o? 3. 5. 4. Murat falan derken Roma rakamını söylemiyorlar mı?
Evet. Evet hocam.
İngilizce'de öyle söylüyorlar sanki.
11. Muhammed was Sultan of Granada.
11 tane Muhammed var mıymış ya?
Granada'nın son sultanıdır derim. The last, the first gibi kalıplar gelir genelde.
Ha, bak hocam burada güzel bir çeldirici var ha.
Peki hocam bu the latest niye olmaz bu?
Latest. O da son demek.
Neden olmaz?
Hocam o niye olmaz biliyor musun? Şimdi ben söyleyeyim bir de sen söyle. Bana göre niye olmaz? Ben şöyle öğrendim. Böyle hatırlıyorum. Last sonu olanlar, yani bitenlerde last diyoruz.
Hı.
Yani sonrası yok artık. Son diyorsun.
Evet.
Mesela Osmanlı'nın son sultanı diyorsun.
Evet.
Bitti. Osmanlı bitmiş oluyor orada. Latest'ta ise son teknolojiler gibi latest diyorsun ya da son haberler derken latest diyorsun. Daha ama son teknoloji derken bitmiyor. Yani bugün Apple kaç var? 11 mi var? 10 mu?
Bilmiyorum hocam.
Bilmiyorum. O Apple'cı değiliz.
Bir noktada kaldım ben orada.
Biz Android, iOS muydu onların şeyi?
Ben bir noktada kaldım onlarda.
Bir noktadan sonra saymayı bıraktık. Mesela latest oluyor onlar. Niye? Sürekli bir sene sonra devamı var.
<laughs> Devamı var.
Latest son ama güncel anlamında son. Sen mesela
Evet hocam, o çok doğru bir ifade. Kesinlikle ikisinin ayırmada çok mantıklı. Bu kural kullanılabilir. Bir ikincisi de hocam burada 1492'den bahsediyor. Bu latest ifadesi genelde present bir şeyi ifade eder. Yani geçmişte ifade edilir ama %90 present'a vurgu yapar.
zaten güncel diyor demek ya. Güncel dediğin zaten yeni.
En sona vurgu yapar.
Şimdiyi anlatman lazım.
Yani burada çok uyumlu olmuyor.
Olmuyor. Aynen öyle. O yüzden last.
Evet, one problem with the death penalty, ölüm cezası ile ilgili bir problemde bir kişi bir kere idam edildiği takdirde onun masum olup olmadığını sorgulamak için çok geçtir. Negatif anlamı da verecek ve aşırılık anlamı verecek. Burada too to kalıbından too late to question.
Heh. Hocam dedik ya sıfat zarf konusu, sağa bakacağız.
Hı.
Sağda ne var? To question. Burada to question, question'ın bir de soru sor, yani sorgulamak anlamı var. Soru sormak, sorgulamak anlamı var. Fiil olarak kullanılmış burada.
Evet.
O zaman to verb geldiğinde ne demiştik? Ya enough ya too olacak. Zaten enough yok. It is too late to question. Yani artık sorgulamak. Hani ne diyorlar ya bir şeyin Bir laf var böyle ama unuttum abi.
Ne hocam?
Böyle bir işten geçtikten sonra söylenen bir laf vardı, unuttum.
Hatırlayınca söylersin. Canı sağ olsun.
Neyse, geçtik artık. <laughs>
Geçiyoruz hocam. People didn't have forms of entertainment in former days. Former bu eski günler. Older days.
Önceki former.
Evet. Şimdi we do today diyor. Önceki ve şimdikiyle demek ki bir karşılaştırma var. Burada forms of entertainment bir çoğul görüyorum. Yani şöyle bir anlam çıkıyor.
Zaten
Eski, şu an sahip olduğumuz kadar eskiden bu tarz eğlence türlerine sahip değillerdi.
eski zamanlardaki eğlence formları diyor.
As many as.
Zaten mesela maç orada forms'u gördük ya, maçları eleriz.
Aynen hocam.
Zaten kalıyor elimizde Edirne, Bolu.
Ya bu the fewest falan da çok than'le kullanılmaz.
Zaten the famous than de bir ikili yok.
İkisi alakası.
İkili bir yapı yok. Bir de şöyle bir şey. Şimdi dedik ki hocam iki boşluk var. İkinci boşluğu baz alacağım. Ne var ikinci boşluğun sağında?
We do.
Subject verb var.
SVO.
Yarım cümle var. Ya tam bir ifade yok. Ne dedik? Ya isim gelirse, zamir gelirse, yarım cümle gelirse ya more than olur ya as as olur dedik. Yani tam cümle olmadığı için that de gelmez. Bolu da olmuyor.
Hı.
Denizli kalıyor. As many as. Dediğim gibi karşılaştırma da yapıyor.
Evet hocam.
Denizli.
Daylight provides best illumination. Bu hocam Illuminati mi ne o?
Illuminati'ler mi ya? Vay anasını.
Illuminate aydınlatmak.
<laughs> Ben uzun süre Illumination'ın şeyini bilmiyordum hiç.
Illuminati. Evet.
Ne olduğunu bilmiyordum.
Çok hoş bir kelime. Illuminate.
Illuminate, Illuminati.
Bu böyle hani fiziksel aydınlanmanın yanında böyle zihinsel aydınlanma.
Bu aydınlanma çağının şeyi
Yani bu Enlightenment era, aydınlanma çağı.
değil mi?
Oradan Enlightenment mesela Illuminate.
O da var. Illuminate. Illuminate.
Hı.
Illuminate'in bir şey var mı ki? Illuminate.
Hocam luminous var. Işık saçan demek İngilizce. O da demek ki bu lüm demek ışıkla alakalı bir şey.
O da illuminate.
Mesela ampullerde falan lüm şeyi kullanıyor ya.
Öyle mi?
Evet.
Var demek ki ışıkla alakalı bir şey.
Yani Latince kökenli olabilir.
Olabilir. Illuminati de eskilere gidiyor zaten bayağı.
Daylight provides the best illumination for activities. Bir isim. Reading örnekler de vermiş. Burada such as kalıbını örnek verirken kullanın.
Yani okurken bir akıyor zaten ya.
Such activities as şunu şunu şunun gibi.
Gidiyor. Böyle. Evet. Burada şey çok önemli. Such as hep bitişik kullanılır genelde.
Evet.
Öğrenciler okurken olsun yazarken such as'i bitişik görürler. Bu soruda ise biz ayrılabildiğini göstermek için.
Araya bir noun girebilir.
Yani normalde nasıldır? Activities such as reading, writing'tir.
Hı.
Ama ne yapmışız? Such activities as reading, writing'tir. Zaten kullanımı ile ilgili olarak şeye girmeye gerek yok. Ne onun adı? Formülüne girmeye gerek yok. Anlamını veriyor. Aktiviteler çoğul küme, diğerleri tekil küme. Hani örnek küme diyoruz.
Evet. Diğer son soruya geçiyoruz hocam.
Geçelim hocam. Ana.
Burada iki cümle var. Başları boş. The more the more kalıbını direkt alırım.
Orada Denizli şıkkında var.
More the better.
Ne kadar, evet.
Evet, the more the more sembolik tabii orada. The more the more olacak zorunda değil. The better da olabilir.
Comparative yani. Ne kadar ekmek o kadar köfte kalıbı.
Tabii the comparative the comparative diyoruz. Aynen öyle. Bunu
Ne kadar iyi practice edersen o kadar iyi olursun bir dil konuşmada.
çok doğru zaten. Burada da zaten şey deriz biz. Öğrencilere hep deriz. İki boşluk varsa cümle başlarında. Böyle virgülle birbirinden ayrılmış iki boşluk. Bir boşluk, virgül, bir boşluk. Böyle olduğunda the more the more yapıştır geç deriz.
Evet.
İkili yapılardan.
Zaten bu fotoğrafı gördüğümüzde hocam, değil mi?
Zaten şöyle bir şey. Bu soru the more the more sorusu hocam. Ya gördün ya gördün. Öyle şey yok. Sonra anlarımı yok. O an yakalaman lazım.
Bu soruda, bu soru özelinde değil ama başka sorularda belki çeldirici olarak başka bir komparatif kalıbı verebilir.
Koyabilir, anlama girmeni isteyebilir.
Orada da anlama bakacağız. İşte ne kadar şöyle yaparsam bu kadar az olur.
Tabii. O zaman iyi bir şeye iyi bir şey mi, kötü bir şey kötü bir şey mi gibi girilebilir.
Evet, orada anlama da girilebilir. Evet hocam, sorularımızı hızlıca çözdük. Var mı demek istediğiniz bir şey?
Hocam sağa bakacaklar. Tekrarlayacaksak sağda isim varsa more than, yes. Sağda cümle varsa so that, such that. Sağda to verb varsa nedir? Enough to kalıbı olur. Başka da benim diyeceğim çok bir şey yok açıkçası.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün adjective, adverb soruları çözdük. Kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi, yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Özellikle çözmemizi istediğiniz soru türü, grubu, konusu varsa onu da bize belirtirlerse ona yönelik çalışma yaparız. Mesela zorlanıyorlardır bir konuda. Der ki hocam şu konuyu bir çözebilir misiniz? Bir de biz sizin çözümünüzü görelim dediklerinizi bize iletebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Zaten bize yorumlarda sorulan her soruya cevap veriyoruz.
Her soruya cevap veriyoruz. Sabırsızlıkla da bekliyoruz. Sorun yani bize.
Evet.
Biz bunun için varız.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın.